Aga canım çekti ya, lahmacun söyleyek mi? Olur kanka, söyle yiyelim vallahi acıktım he. Alo, lahmacun diyarı mı abicim?
Lahmacun diyarı, nasıl yardımcı olabilirim?
Usta bize 2 tane lahmacun, 2 tane de ayran gönderir misin sana zahmet?
Tamamdır, ben not aldım. Peki bu yemekler nereye gidiyor? Bir adres verir misiniz lütfen?
Abi şimdi sen bu eski Gorbax otelinin yanını biliyor musun? Orada bir tane apartman var. Mustafa apartmanı. Kat 2 daire 3.
Tamam kardeşim, hazırlıyoruz. Yarım saate oraya varır kurye.
Ya oğlum bir saat oldu, bu yemek nerede Allah aşkına ya? Acıktım. Lan ne bileyim, yarım saate oraya varır kurye dedi, anlamadım. Bir saat sürdü lan. Dur bekle, ben şunu bir arayayım hele. Alo ya kardeşim, biz yarım saat önce yemek söyledik. Yani zamanı pardon yanlış tutturmuş olabilirim de yani bekliyoruz. Nerede bu bizim yemekler ya?
Abi ben geldim de şimdi bu Mustafa apartman değil miydi? Nerede, ben bulamadım ya.
He yok, Mustafa değil, Mustafa apartmanına geleceksin sen.
He öyle desene, tamam abi geliyorum, 5 dakikaya hemen geliyorum abi, merak etme.
Şimdi anladım ben bunun derdini ya. Kanka apartmanı bulamamış bu. Lahmacunlar buz oldu. Sorma, yine ısıtacağız vallahi. Aa bir saniye lan, bizim kurye arıyor, dur.
Alo ya abi, Mustafa apartmanı değil mi? Bulamıyorum. Yok kat 2 daire falan yok öyle bir şey ya.
Lan Mustafa apartmanı mı? Mustafa diyorum. Mustafa, gerizekalı mısın sen?
He ben sandım şey, tamam Mustafa apartmanı.
Lan Mustafa apartmanı amına koyayım. Mustafa, Mustafa. Kanka kafayı yiyeceğim vallahi, böyle bak başıma ağrı girdi ya, of.
Abi tamam, zor uğraşlar sonucunda buldum mahalleyi de neredesin, ben seni göremiyorum ya.
Kardeşim tamam, ben seni gördüm, şimdi dur yerinde. Durdum abi de neredesin ya, göremedim hala. Tamam ilerlemeye devam et, ben sana dur diyeceğim, tamam mı? Evet ilerliyorum. Tamam dur birader. Durdum, şimdi ne yapacağım ki? Kardeşim şimdi oradan sağa dön. Ya ne sağı, burada sağa sola giden yol yok ki. Yol yok birader, yol yok. Sen suratını direkt sağa dön. Döndüm. Şimdi tam arkanı dön hele. Ya birader nereye gidiyorsun? Ne bileyim öyle yürüyesim geldi vallahi. Ya kardeşim bu YouTube şakalarından falan mı? Allah aşkına ya, ben gidiyorum, bunu götüreceğim geri. <sighs> Tamam birader, bekle beni orada, ben geliyorum onu almaya. Tamam kardeşim çıktım, şimdi görüyor musun beni? Yo hala göremiyorum, neredesin lan? Allah senin belanı versin, bekle lan bekle.
Şimdi gördün mü beni? Ha? Yo, hala göremedim. Ulan yanındayım ya, nasıl görmüyorsun? Kardeşim sen en iyisi bir doktora git ya, böyle olmayacak yoksa. Buradayım lan, buradayım. Bak arkana bak, arkana bak. Anam ben pek kendimi iyi hissettim. Lan bir şey mi dokundu bana, ne oluyor? Hay senin ben gelmişini, geçmişini.
Aa, ne oluyor lan? Aa, aa, ya lan ne oluyor?
Al sana Mustafa apartmanı.
Abi havadan dayak yok.
Al sana Mustafa apartmanı, gördün mü?
Bu mahalle cinli abi.
Evet, cinli bu mahalle.
Abi kaç kendine kurtar kendini.
Bu mahalle cinli. Bu mahalle cinli bu mahalle.
Au.
Bu mahalle cinli. Evet, evet. Al sana Mustafa apartmanı. Al sana.